İstinye Üniversitesi Akıllı Tercih Programı'nı sunar.
İyi günler. Lider Eğitim Programı Akıllı Tercih yine tercihlerle ilgili merak edilen tüm sorulara cevap vermek için karşınızda. Bugün sonuçlar açıklanıyor. Heyecan dorukta. Evet. Ee, akşam üzeri yani saat yediden sonra bekliyorum ben doğrusunu isterseniz. En geç yirmi üç elli dokuza kadar açıklanmış olacak. Biraz ortalık yavaşlasın öyle açıklayacaklarını duydum. on altıdan sonra açıklanacak diye bir şeyler dolaşıyordu tweette ama yok. Daha biraz daha geç açıklanacak, onu söyleyeyim. Ee, sonuçlar açıklandıktan sonra puanlarınıza ve sıralarınıza göre soru almaya devam edeceğiz. Bugün de sağlık bölümlerini konuşmaya devam edeceğiz. Yanımda çok kıymetli iki isim var. Sayın Profesör Doktor Adnan Yüksel, Biruni Üniversitesi Rektörü. Biliyorsunuz sağlık konusunda bizim rehberimiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum tabii ki.
Bol sorumuz var yine. Çok sağ olun. Bugün beslenme diyetetik konuşacağız. İnanılmaz çok soru gelen bölümlerden biri. Konuyla ilgili detayları sormak için Profesör Doktor Fatma Çelik, Biruni Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölüm Başkanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Ee, eğitim danışmanımız Barış Aksoy. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Bol sorum var.
Evet, <laughs> bekliyoruz.
<laughs> Yorulmaya devam. Peki sevgili izleyiciler, sosyal medyadan ilginiz çok e, yoğun, çok teşekkür ediyorum. Oradan sorulara devam. sıfır iki yüz on iki iki yüz elli dokuz yetmiş doksan. Hemen gidiyorum Kocaeli'ye, Selma hatta. Selma Alkılıç. Hoş geldiniz.
Evet, evet benim. Teşekkürler, hoş bulduk.
Buyurunuz.
Ee, ben e, e, sormak istiyorum. Yurt dışından gelmiş e, diploması olan insanlar için hani e, okumaya devam etmek için ne yapmak gerekiyor? Mesela ben
Siz nereden geldiniz Selma Hanım ve ne okudunuz?
Hollanda'dan geldim. Diş doktoru yardımcılığı ve aynı zamanda e, diş eti e, problemlerini çözen hani e, ağız ve diş bakımı diyeyim.
Hı hı. Anladım. Diplomayı aldınız mı?
Evet.
Aldınız. Peki şimdi nasıl burada iş bulabilirsiniz, nasıl çalışırsınız? E, diplomanız tanınıyor mu, tanınmıyor mu? Barış Hocam bir özetlesin bize. Sonra Adnan Hocam da nasıl çalışır onu anlatsın.
Şimdi tabii öncelikle şöyle, e, yurt dışı diplomalarının geçerliliği konusunda e, tek yetkili merci YÖK'tür.
Tamam.
Hı hı.
E, bu anlamda YÖK'ün e, akredite, yani e, dışarıdan gelen öğrencilerin denkliğini oluşturan departmanına müracaat edilmesi lazım. Bir e, oradan e, ilgili e, müracaat etme noktasında, iletişim alma noktasında e, çok net bilgiler alabilirler.
E, iletişim kurduktan sonra denklikle ilgili bir sorun var mı yok mu onlar detaylı açıklarlar.
Tamam.
E, tabii çünkü denkliği olmayan bir kere en büyük fark şöyle, e, isim benzerliği olabiliyor ama hı hı.
Mezun kabul ediliyor mu Türkiye'de? Değil mi?
ders içeriği itibariyle çok çok farklı bölümler var.
Hmm.
Mesela biz P D R'de bunun sıkıntısını yaşadık. E, ara bölümler var. Farklı isimlerle karma bölümler yapılmış e, Türkiye'de ve kılavuza o şekilde girmiş.
Anladım.
Sadece Türkiye az. Aynı şey farklı e, ülkelerin programlarında da birebir e, mevcut ve birebir uymuyor. Bu noktada şöyle bir durum var. E, işte direkt diş hekimliği veyahut da ağız e, dişte
Bak. Hı hı.
Ağız bakım.
e, efendim, ağız bakımı e, uygun bir e, bölüme e, uyup uymadığını oradan net bir şekilde öğrenmeleri lazım.
Önce bir Y K tamam danışsın.
Öğrendikten sonra da ikinci aşamaya geçiyoruz. Sağlık Bakanlığı'na müracaat etmeleri lazım. Ve Sağlık Bakanlığı eğer denkliği alabilirlerse o denklik belgeleriyle birlikte Sağlık Bakanlığı'nda çalışma izni, çünkü Sağlık Bakanlığı veriyor.
Hmm. Anladım, tamam.
Dolayısıyla Sağlık Bakanlığı müracaat ederek orada e, çalışma izni onayını e, alacaklar, müracaat edecekler.
Alacak. Mesela hocam şimdi iki yıllık programa denk geliyorsa Selma Hanım'ınki, e, burada dört yıllık için e, devam edebilir mi ya da tekrar mı sınava girecek?
Şimdi diş hekimliği Avrupa'da da çoğu ülkelerde beş yıl, Türkiye'de de beş yıl, İngilizce ile beraber altı yıl oluyor.
Hmm.
Arkadaşımızınki yardımcılık, büyük ihtimal M Y O programı Avrupa'da da var, meslek eğitimi.
Hı hı.
iki yıllık bir program almış. Onu önce hocamın söylediği gibi akredite edecek. Denklik alacak. Denklik aldıktan sonra istediği yerde çalışabilir. Türk öğrenciler gibi hakkı olur. Türk öğrenci çünkü.
Okumaya devam etmesi için?
Okumaya devam etmesi için eğer diş hekimliği istiyorsa bir yatay geçiş mümkün değil. Dolayısıyla sıfırdan diş hekimliğini sınava girecek, üniversite sınavına girecek, diş hekimliğini kazanacak ve beş yıl okuyacak tabii ki.
Hmm. Öyle ancak. Anladım. Tamam. Dikey geçişle acaba geçebiliyor mu diye merak ettim.
Hayır.
Peki birazdan e, habere gideceğim ama e, sorulara da devam edeyim. Yığıldı sorularımız. Timur yazmış. Diyor ki e, ben mesela sizin üniversitede Biruni'de sağlık yönetimine girip fizyoterapi, odyoloji, dil konuşma bölümleriyle çap yapabilir miyim? Aynı anda biz dün dedik ki fırsatlar var dedik.
Şimdi tabii, tabii e, lisanslarda daha önce çıktı biliyorsunuz, çap çoktan beri var ama şimdi lisans öğrencisi e, M Y O'da çap yapabiliyor.
Aynı anda iki bölüm için. Hı hı.
Bu çok yeni. M Y O kendi içinde çap yapabiliyor. Tabii bu arkadaşımız M F puanı, T M puanıyla girecek. Sağlık yönetimi T M puanıyla alıyor.
Evet.
Daha çok çap için birbirine ortak program. Yani M F üç dil konuşmada olsa fizyoterapide, ergoterapide, beslenmede, acil yardım afet yönetiminde daha rahat bir çap yapabilir.
Hmm.
Çok da iyi olabilir ama M F olunca, T M olunca puanı M F üçte biraz zor.
Zor mu? Peki hocam aynı anda iki bölümde yapabilir miyiz?
Ama yan dal rahatlıkla yapabilir.
Yani mesela biz diyelim ki ben fizyoterapide okuyorum.
Evet.
Aynı anda odyoloji ve ergoterapide yapabilir miyim?
İşte çift dal tabii ki yapabilir.
Yani üç bölümde birden okuyabilir miyim?
Ha üç bölüm yok, iki bölüm.
Ha, iki bölümde okuyabilirim.
Tabii iki bölüm yapabilir. O da çok bile zaten, yani bir sene belki uzayacak.
Tamam peki. Ancak bir başa çıkarlar diyorsunuz.
Tabii ki bunlar ayrı ayrı büyük branşlar. Sonuçta konuyu da iyi bilmesi lazım. Amaç da zaten iyi öğrenci yetiştirmek.
Evet doğru.
Bence Türkiye'deki en büyük sıkıntı o. Bir konuyu bilelim ama iyi bilelim.
İyi bilelim.
Tabii ki.
Doğru hocam. Şimdi beslenme diyetetiğe başlayacağım. Onunla ilgili bir haberimiz var. Onu izleyelim, ardından sorularla devam edelim.
İlk sene tıp dersleri yoğunluklu olarak görüyoruz. Biyokimya olsun, biyofizik olsun, histoloji, tıbbi biyoloji ve genetik. Ayrıca ek olarak da kendi bölümümüzden beslenme ilkeleri görüyoruz. E, teorik ve laboratuvar dersleri olarak görüyoruz.
Bir takım programları takip ediyorum ben de. Yemek programları olsun. İşte aylık çıkan dergiler falan var yemeklerle ilgili, işte bazı diyetisyenlerin konuşmaları ile ilgili. Onları okuyorum en azından bir fikir olsun diye. E, aynı zamanda birazcık beslenmenin sporla da bir ilişkisi var. Kendim spor yapıyorum.
Yani bu bölümü okuduğunuz sürece hani kendi ne yediğiniz, ne içtiğinizi bile hani dikkat eder oluyorsunuz. Çünkü e, gözlem yeteneği ve analiz yeteneğiniz olması gerekiyor. Bunu geliştirebilmek için acaba işte hani bunda kaç gram ne var, yağ var, tuz var, hepsine dikkat etmek zorunda kalıyorsunuz. E, bu da bir zaman sonra keyifli bir hale geliyor. İşte dışarıdan sorular geliyor, şunu şöyle mi yapmalıyım, böyle mi yapmalıyım diye. Onlara cevap verdikçe kendinizin geliştiğini görüyorsunuz ve hani mutlu oluyorsunuz, öyle söyleyeyim.
Eve yansıyor tabii ki de. Benim babam biraz Türk erkeği göbekli olur e, hesabı öyle. Yani o yüzden ben de ona karışıyorum ister istemez. Bazı yedikleri konusunda hani daha porsiyonlarını azaltmasını söylüyorum falan. Yani güzel gidiyor. Babam bazen böyle şakayla karışık arada götürüyor ama güzel yani.
E, diyetisyen ünvanını aldıktan sonra iki yıllıkta yüksek lisans yapıp uzman diyetisyen olmak istiyorum. E, akademisyen olarak yetiştiriyorlar bizi aslında ama ben akademisyen olmayı pek tercih etmiyorum. Hastanelerde çalışmayı düşünüyorum. E, klinik diyetisyenliğe yönelmeyi gerçekten çok istiyorum.
Mezun olduktan sonra iki senelik bir yüksek lisans yapıp uzman diyetisyen olarak mesleğime başlamak istiyorum. Biraz da sporcu beslenmesine yönelik çalışmak istiyorum. Hani oraya daha çok e, yatkın olmak istiyorum.
Mezun olduktan sonra ben de e, yüksek lisans yapmak istiyorum iki sene. E, sonra iki sene bir mutfakta çalışmak istiyorum. Çünkü bir diyetisyenin kesinlikle mutfakta çalışması gerektiğine inanıyorum. Yani oradaki e, şeyleri görmesi gerekiyor bir beslenme açısından çok önemli. E, ondan sonra hastanelerde işte yani zaten diyetisyenliğin birçok alanı var, çalışabileceğimiz bir takım alanları var. Ben de klinik beslenme üzerine yönelmek istiyorum. Hastalara daha çok yardımcı olabilmek adıyla hem de kendim daha mutlu olacağımı düşündüğüm için hastanede çalışmak istiyorum.
Çeken bölümlerden biri. Hemen Fatma hocama sorayım. Hocam nerede çalışıyor bu bölüm mezunları? İş olanağı çok mu?
Tabii bence şöyle bir yanılgı oldu. Sanki iş bulamıyorlarmış gibi yanılgıya düştüler. Çok bölüm var, çok mezun var diye. Bir kere bu meslekte şu esas. Kaliteli her diyetisyen, iyi yetişmiş her diyetisyen insanların yemek yediği ve yemesi muhtemel, yemeğin piştiği, sağlığın döndüğü, beslenmenin konuşulduğu her yerde iş bulabilirler ve kendi işlerini kurabilirler.
Hmm.
Ee, yani aynı zamanda girişimciliğin, kendi iş, kurdukları işletmeleri yönetebilecek şeylerin öğretildiği de bir bölüm. Kendi işlerini kurabilecekleri gibi Hastanelerde, e, otellerde, toplu yemek üretilen pek çok kuruluşun içerisinde, catering firmalarındaki catering firmalarını kendileri kurabilirler. Yine aynı benzer şekilde.
Hı hı.
E, askeri, e, askeri birliklerde, e, fabrikalarda, spor merkezlerinde, hem gıda üretilen yerlerde hem gıdanın sunulduğu her mekanda çalışabilirler ve bu mekanları kendileri işletebilirler.
Gıda üretim yerlerinde çalışabiliyorlar mı? Hı. Hı.
Benzer şekilde. Tabii böyle olunca da hani düşünebilir misiniz yemekten ayrı kendinizi? Hiç düşünemeyeceğinizi.
Ben hiç düşünemiyorum.
Bakın şimdi kreşten tutun da insan, bakım evleri, yaşlı bakım evlerine varıncaya kadar.
Ben çok yemek seviyorum. <laughs> Evet.
Bakın öyle büyük bir portföy var ki, devasa bir portföy var. Ha, bu portföyün içerisinde ama kimler iş bulabilir? Nitelikli olanlar iş bulabilir tabii ki.
Hı.
Yani bu fonksiyonların tabii bu fonksiyonların hepsini yerine, yerine getirebilecek kapasitede, kalitede yetişmiş ve o donanıma sahip kişiler buna zaten e, teveccüh edeceklerdir.
Hep onu söylüyoruz. Hı hı. Anladım, tamam.
Hocamın tabii söyledikleri çok önemli ama iki şey dünyada çok fazla. Bir obezite,
Evet.
Evet, o korkunç hocam.
ikincisi diyabet.
Hı hı.
Evet.
Tek başına diyabet bile e, beslenme uzmanlarına iş bulmak için yeterli bir hastalık olarak düşünüyorum.
Evet. Evet, hastanelerde.
Çok mükemmel bir açılım var. Bir de beslenme konusunda biz bilimsel olarak çok şey bilmiyoruz. Yıllarca tabii bir takım bitkisel ilaçlar, şunlar bunlar kullanıyoruz. Bugün aspirinin bile kırk yıl sonra yeni yan tesirleri çıkmaya başladı. Bugün midede bir mikrobiyom dengesi var. Bu mikrobiyom dengesi bütün hastalıklarımızın bizim etkiliyor. Beslenmede inanılmaz bir research alanı. Beslenme konusu, yani ben her herkes herhalde bilimsel olarak devam etse, akademisyen olarak devam etse az bile diyorum.
Bir de hocam ya piyasada o kadar çok diyetisyenim diye çıkıp e, o kadar çok demeç veren insan var
Evet.
Tabii.
ki umut ediyorum önümüzdeki dönem böyle profesyonel okumuş etmiş kişilere denk gelsin.
Alaylılar var. Bundan sonra bilimsel insanlar çıkacak tabii.
Evet. Çünkü sağlığınızla oynarsınız insanların.
Akademik insanlar çıkacak. Tabii ki.
Diyet diye inanılmaz kötü reçeteler sunan insanlar oluyor.
Aynen öyle.
Profesyonellere itimat ediyoruz. Barış hocam nasıl peki? Yani çok kontenjan var mı? Çok üniversitede var mı?
Tabii kontenjan çok, çünkü çok tercih edilen bir bölüm. Beslenme diyetetik, yani beslenme uzmanlığı çok ihtiyaç var.
Hı hı.
Artı hemen hemen özel üniversitelerin çoğu bunu aştılar. Hem kontenjan, tam burslu kontenjana hem yüzde elli burslu kontenjana. Devlet üniversitelerinde de kontenjanlar çok. Yani bu sene dört bin beş yüz civarı bir kontenjan söz konusu. dört bin beş yüz altmış kontenjan, yani bir dört yüz altmış kontenjanlık da kılavuzda artış var geçen seneye nazaran.
Hı hı. Artış mı var? Hı.
Bununla beraber her işte olduğu gibi hocamın dediği gibi nitelikli çalışan ve işini severek yapan, aranan eleman olma durumu bu işte de çok önemli. Bu kontenjanlar artıyor ama bir de şunu değerlendirmek lazım. Bu mesleğe talep kontenjan artışını karşılıyor mu?
Bence hala daha artan bir artış var. Dolayısıyla talep tabii yani bu kontenjan artışı belki de karşılamaya da bilir.
Yani ihtiyaç var. Evet.
Yine e, çok da fazla düşme veya sıralamada e, tabii ben şahsen beslenme diyetetiğe
Düşüş beklemiyor musunuz? Hmm. Peki.
Hocam bir de şunu tabii
yönelik.
Evet. Çok düşüş beklemiyor hocam.
altını çizmek, bir de şunun altını çizmek lazım.
Hı.
Tabii beslenme diyetetik bir sağlık branşı. Onu da yetiştirecek usta çırak ilişkisi şeklinde hocalar önemli. Türkiye'de beslenme diyetetik hoca sayısı çok az. Bir tane yardımcı doçentten arkadaşlarımız program açmış durumdalar. Dolayısıyla buna özellikle dikkat edelim.
Hmm.
İşte bizim iki tane profesör, iki tane doçent gibi bir, bir kadromuz var. Buna özellikle dikkat etsinler. Çünkü beslenmeyi hocasından dinleyecekler.
Evet.
Bir dahiliye uzmanından veya bir ne bileyim iç hastalıkları hocasından değil, beslenme uzmanından ders almaları gerekir. Özellikle de iyi yetişmeleri için hoca kadrosuna dikkat etmeliler diye düşünüyorum.
Evet. O zaman akademisyen ihtiyacı da var bu alanda.
Yani çok, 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 çok ciddi.
Böyle de bir tüyo vermiş olduk. Evet. Hocam staj yapılıyor mu bu alanda Fatma Hocam?
Tabii o, bu işin arka planında üçüncü sınıftan itibaren, üçüncü sınıfın sonundan itibaren staj yapmak var. Çünkü e, olmazsa olmaz. Yalnız biz üniversitemizde şunu da yaptık. Biz birinci sınıftan itibaren öğrencilerimizi uygulamayla karşı karşıya getiriyoruz. Yani daha birinci sınıftayken öğrenci beslenme ile ilgili bazı uygulamaları görüyor. Bakın çok basit bir şey söyleyeyim. Mesela bir annenin bebeğini emzirmesi bir uygulamadır. Ve bu uygulamayı biz birinci sınıftaki öğrencimize öğretiyoruz. Nasıl bebek emzirilir? Tabii şimdi beslenme deyince hemen aklınıza obeziteye kitleniyor veya diyabete kitleniyoruz ya.
Evet.
Halbuki bebeğimizi beslemek de bir diyetisyenin işidir. Ve bunu birinci sınıftan itibaren öğretiyoruz. Bir de bunu öğretiyoruz, iki de farklı bir uygulama öğretiyoruz, üç de farklı, dört de artık öğrencimiz klinik uygulamanın içerisine gidiyor ki biz burada üniversite olarak yine bir ciddi bir fark yaratıyoruz.
Hmm.
Biz kendi öğrencilerimizi kendi hastanemizde öncelikle bu uygulama eğitimlerinde bizimle birlikte olmalarını sağlıyoruz. Kendi hastanemizde kendi uygulamalarımızı öğretmek ve sonrasında farklı hastanelerde bunların farklı versiyonlarını göstermek, bu işin arka planında olan şey, ne kadar çok insan görürse bu çocuklar, ne kadar çok uygulama alanı görürlerse o kadar nitelik kazanıyorlar.
O kadar iyi oluyorlar. Evet.
Ve sentez ve analiz yetenekleri çok ciddi anlamda gelişiyor. Çünkü iş insan, gıda, işletme noktasının birleştiği, kesiştiği çok önemli bir nokta ve bunun her üçüne de çok iyi vakıf olmalılar ki e, bu sentezi yapabilsin, birleştirip insanlara faydalı olabilsinler.
Evet. Evet. İyi iyi beslenme diyetetik okuyacağız.
Evet.
Yani okurken iyi olacağız. Mezun olunca da iş bulacağız.
Çok şey öğreneceğiz. Çok şey öğrenmek lazım. Hocamın dediği gibi alanda e, o kadar çok e, bilgi var ki bu bilgileri iyi sentezlemek, iyi analiz edebilmek için de çok arka planın çok güçlü olması lazım. Çok fazla çünkü alanın içerisine yanlış bilgi de düşüyor. Bunların doğru olanlarıyla yanlış olanlarını ayıklayabilecek nitelikte çocuklara, gençlere ihtiyacımız var.
Evet.
O da çok
Üniversite
Evet doğru.
önemli.
Yani
eğitiminin tabii bir de altını çizmek lazım. Üniversite eğitimi arkadaşlar, aa, dersi aldım sonra sınava girdim, e, ne bileyim not aldım değil. Üniversite eğitimi Çocuğa aslında kültür verir. Üniversite eğitiminde çocuk ne yapmak lazım? Çocuk bir kere bilgiye ulaşma yolları, onları almak, kullanmak ve uygulama yeteneği kazanacak.
Evet, doğru.
Dolayısıyla bu yönden de üniversite seçerken tabii hayatlarında elli yıl devam edecek, al, alınlarına yazılacak üniversitenin ismi.
Hı hı.
Bu konuda da gerekirse bir sene beklesin arkadaşlarımız ama iyi kaliteli bir üniversite, ona vizyon kazandıran, ona misyon veren, onun ufkunu açan, onu böyle bir hakikaten konusunda en iyi e, hale getirecek bir eğitim alacak ve vizyon alacak bir üniversite seçmeleri öneriyorum ben.
Lazım.